Merhabalar arkadaşlar. Daha önce B harfiyle başlayan Türkçe-Arapça ortak kelimeleri, Cim harfiyle başlayan Türkçe-Arapça ortak kelimeleri kısa videolarda ele almıştık. Yalnız elli dokuz saniye sürüyordu bu videolar. Ancak şimdi nun harfini normal videoyla ele almak istedik ki akılda daha kalıcı olsun. Haydi bakalım.
Arapçada nun harfiyle, Türkçe'de N harfiyle başlayan bazı ortak kelimeleri ele alıyoruz. İlk önce yüz üç tane N harfiyle başlayan, sonra nun harfinden türeyen, mezitlerden türeyen kelimelere bakacağız. Ne, na, nu, ni şeklinde telaffuzu olan nun harfi Türkçeden pek farklı değil. Nay, ney, nebat, nebat, bitki, nebati, nebati, nebati yağ, bitkisel yağ gibi. Nubze, Türkçe'ye nebze olarak geçmiş. Bir nebze, yani birazcık. Nubze. Nabd, nabd, nabız, nabzı. Nebil, soylu, asil, nebil. Nebi, nübüvvet, nübüvvet, peygamberlik. Netice, netice, sonuç. Nitrat, nitrat. Nitrojen, nitrojen. Nesir, nesir, düz yazı, manzum olmayan. Necip, Necip, Arapçada P yok, Türkçe'de B ile yazmıyoruz, P ile yazıyoruz. Necip, soylu. Necis, necis, kirli. Necla, Necla, Necla isim olarak Türkçe'de kullanılıyor. İri gözlü kadın demek. Naci, Naci, kurtulan. Necat, Necat, kurtuluş. Necmi, bu kelimede isim olarak Türkçe'ye geçmiş. Necim, yıldız demek. Necmi, yıldızlı. Necmi. Nahif, nahif, naif ya da nahif. Doğrusu nahif Türkçe'de de ince, cılız. Nahiye, nahiye. Nadir, nadir. Ender, daha nadir demek. Ender bulunan diyoruz. Nedame, nedamet, pişmanlık. Nedim, nedim, eğlence arkadaşı. Nida, nida, seslenmek. Nezir, nezir, adak. Nerces, nergis. Nercile, şuşede deniyor Arapçada. Nercile, nargile. Norveç, Norveç, Norveç. Niza, niza, çekişme. Nezle, nezle, akıntı. Nezle, nezele indi demek. Nezih, nezahat. Nezih, temiz, pak. Nezaha, temizlik, nezahat. Nezahat isim olarak geçmiş. Nesep, soy, nesep. P ile aslında Türkçe'de tabii ki. Nisbi, nisbi, orantısal. Nisbet, nispet, oran. Nüsha, nüsha, kopyası, nüshası. Nesil, nesil. Nisa, nisa, kadınlar. Nisyan, nisyan, hafızayı beşer nisyan ile maluldür sözünden hatırlayalım. Nisyan, unutmak demek. Neş'e, neş'e, neş'et, neşet isim olarak daha çok neşet etti, menşei falan aynı kökten. Çıkmak, yeniden doğmak, yeniden doğuş. Neşir, neşretmek. Naşit, naşit, naşit isim olarak geçmiş Türkçe'ye, canlı, hareketli. Nişan, hem ni diye uzatmalı olan da var Arapçada da. Nişan, nişan. Neşve, neşve, coşku. Neşe, nişasta. Nas, nas, metin. Nisab, nisap, az miktar. Nasip, nasip, kısmet. Türkçe'de P ile. Nasiha, nasihat. Nusuh, nusuh, nasihat demek. Nush ile uslanmayanın hakkı kötektir derken nusuh bu nusuh. Nusra, nusret, zafer. Nasır, nasır, yardımcı demek. Nadira, Parlak yüzlü demek. Nadire diye Türkçe'ye isim olarak da geçmiş. Nutuk, nutuk. Nazar, nazar. Nazar etme ne olur? Çalış senin de olur derken. Nazar, nazır, nazır bakan demek. Nazir, nazir benzeri demek. Aynı makamda olan. Nazariye, nazariye teori demek. Nezara, nezaret, nezaret, nezarette bekledik diyoruz. İntizar beklemek, nezaret beklemek. Nazım, nazmetmek, nazım, manzum eser diyoruz. Nizam, nizam, düzen, intizam derken, muntazam derken. Nara, nara atmak diyoruz Türkçe'de. Nara, Arapça. Naaş, naaş, cenaze. Na'al, nalın, ayakkabı. Ni'me, nimet. Nu'man, Türkçe'ye isim olarak geçmiş. Şakayk-ı Nu'man, gelincin diğer bir adı. Na'na, nane. Nağme, name. Nüfuz, nüfuz, yetki. Nefret, nefret. Nefes, nefes. Nefis, nefis. Enfes, enfes. Naft, neft yağı olarak Türkçe'ye geçmiş. Petrol demek aynı zamanda. Nafi, nafi faydalı demek. Nafaka, nafaka. Nafile, nafile. Nakt, nakit, para. Kağıt para. Nakş, nakış. Noksan, noksan. Nakd, nakzetmek, bozmak, kararı bozmak. Nokta, nokta. Nakl, nakil. Nekaha, nekahat dönemi, iyileşme dönemi. Nükte, nükte. Nikah, nikah. Nüks, hastalığın nüksetmesi, tekrar etmesi. Nikel, nikel. Numara, numara. Nema, nema bulmak, gelişmek. Nehir, nehir. Nihaye, nihayet, son. Nihai, nihai, son karar gibi. Karar nihai, yani son karar. Nevbe, nöbet. Niyabe, Niyabet. Nur, nur, ışık. Nar, nar, ateş, niran, çoğulu ateşler. Nes, insanlar. Nev'a, çeşit, nev'ine münhasır diyoruz. Nev'i derken enva çoğulu, çeşitler. Niye, niyet. Neysen, Nisan, April. Nail, nail olmak. Neylüfer, nilüfer çiçeği. Nesrin, nesrin çiçeği. Şimdi mezitlere bakalım. Şimdi de nun harfinden türeyen kelimeler, yani Arapçada kök olarak nun harfinden türeyen kelimelere bakalım. Mumbet, nebattan geliyor. Mümbit arazi, yani verimli, nebat yetişen mümbit arazi. Orada nebat çok çıkıyor. Tenbih, nebbeheden geliyor. Tembih etmek, tembih etmek. Menba, kök nebe. Menba bir şeyin kaynağı, menbaı. Muneccim, muneccim astrolog demek. Necim yıldız, oradan geliyor. Münacat, münacat gizli konuşma, sırrını açma. Nece, necva kök nece. Nahar, intihar. İntihar kök naharadan geliyor. İntihara kendini kesmek, nahara hayvan boğazlamak, hayvan kesmek, intihara kendini kesmek, intihar, intihar etmek. İntihal, İntihal nahale kökü. Sahiplenmek, haksız yere sahiplenmek. Bu da akademi dünyasında çok geçen bir kelime. Mendub, kök nedebe, mendup delege. Menzil, nezele indi konakladı manasından. Menzil konaklanan yer. Tenzilat, tenzilat nezele kök, indirim. Tenzih, nezeha, nezahat demiştik. Seni tenzih ederim ki diyoruz. Yani ayıptan beri olduğunu ifade ediyoruz. Münasip, nispet demiştik daha önce. Münasip de nesebe kökünden geliyor. Uygun, münasip P ile tabii ki Türkçe'de. Münasebe, münasebe bağlantı, ilişki. Yani uhennikum bi münasebeti aydil fıtır. Fıtır bayramı sebebiyle sizi tebrik ediyorum gibi. İntisab, Nispetten geliyor. Üyelik. Mensup. Mensup gene nesepten geliyor. Bir şeye üye olmak, men, oranın mensubu olmak. Mensucat. Mensucat, nesece kök, nesece. Mensuç, dokunmuş demek. Nesece dokudu. Mensucat da dokuma ürünleri, tekstil ürünleri. Tenasuh. Tenasuh, reenkarnasyon. Neseha, nüsha demiştik. Nüshası, bir şeyin kopyası demiştik. Tenasuh, reenkarnasyon. Tenasül, nesilden geliyor. Türeme, üreme. Menşe, neşet etmek demiştik. Menşe bir şeyin kaynağı, neşet ettiği yer. İnşa, neşe gene kök. İnşa etmek. Mansur, nasır, nusret demiştik daha önce. Mansur da yardım edilen. İnsaf, insaf et ya diyoruz. İnsaf. İnsaf demek nasıf yarımdan geliyor. İnsaf da yani yarısını bana ver. İnsaf et, yarısını bana ver. Nasıf yarım. Mantık, nutuktan geliyor. Mantık. Mıntıka, mıntıka, bölge. Manzar, nazaradan geliyor kök. Manzar ya da manzara, Arapçada da manzara. Munazara, münazara, münazara tartışma. Manzum, manzum eser diyoruz. Yani nazım, nesir değil, düz yazı değil, şiir şeklinde. İntizam, intizam, muntazam, muntazam, düzgün. Menfez, menfez havanın nüfuz ettiği yer, nüfuz etmek. Tenfiz, tenfiz, neffeze, kök neffeze, tenfiz bir emri yerine getirmek. Teneffüs, nefesten geliyor. Teneffüs. Menfaa, menfaa, nefa'a, nafi geçmişti. Menfaat aynı, menfaat. İnfak, nafak, infak harcamak, kök nafak. Münafık, münafık, ikili oynayan, münafık. Menfi, menfi nefiden geliyor kök. Olumsuz, menfi. Tenkid, nakt kök, nakkadeden geliyor. Tenkid, tenkit, eleştiri. Türkçe'ye tabii ki sondaki T olarak geçmiş. Münakaşa, nakş kök, nikaş, münakaşa, tartışma. Tenakud, tenakuz olarak Türkçe'ye geçmiş. Buradaki dat, Z olarak Türkçe'ye geçmiş. Zıtlık. Enkad, Da, bu da Z olarak Türkçe'ye geçmiş. Enkaz, nakaza kök aslında nunla başlıyor. İntikal, nakil, intikalde elif, B, T harfi fazlası olan intikal. İntikam, nakame aslı kök olarak. İntikam, intikam. İnkar, nekere aslı, inkar etmek. Munevver, nurdan geliyor. Munevver, aydın, münevver. Munavara, manevra olarak Türkçe'ye geçmiş. Munavara. Burada da mezitlerde de kökü nun harfiyle başlayıp mezit olan kelimelerden de kırk dört tane yaklaşık kelime gördük. Toplamda da yüz kırk yedi yüz kırk beş arası kelime görmüş olduk.
Evet arkadaşlar, eğer Udemy Carnworks yazarsanız Google'a, burada bizim setlerimiz var. Udemy Carnworks'ta bizim yedi tane kursumuz var. A bir A iki kursumuz, B bir B iki kursumuz, Y D S sınavları için kursumuz, hadislerle Arapça öğrenelim kursumuz, basın Arapçası, Arapça kelime bilgisi, hadislerle Arapça setimiz. Şurada görmüş olduğunuz fiyatlar Udemy'nin belirlediği fiyatlardır. Eğer kuponla almak isterseniz bizim setlerimizin belli bir fiyatı var kuponla. Eğer karn nokta com nokta tr yazarsanız Google'a, burada Arapça eğitim setlerinin kuponlarına ulaşabiliyorsunuz. yüz otuz yedi liradan her bir set yüz otuz yedi lira. A bir A iki setimizi, B bir B iki setimizi, Y D S Arapçası setimizi, hikayelerle Arapça setimizi ve hadislerle Arapça öğren setimizi buradan alabilirsiniz. yüz otuz yedi lira kuponu bastığınızda satın alabiliyorsunuz. İyi çalışmalar diliyoruz.